Evet soframız şen olsun.
Anneninkinden.
Boncuk Kral ve yaverleri kıymetli Murat Bey,
Babaanneninkinden.
Biz, bizi ayrı seviyor biliyorsun.
Burcu Hanım
Simit de
Aynen.
ve diğer Murat,
Ben,
simit de dersin istiyorsa.
Lina Hanım,
Ha?
ben, Sen nereye oturuyorsun?
Tıknaz Gelin, çok sevdiği kocası.
ben amcamın, ben amcamın yanına oturuyorum. Değil mi?
Evet maşallah maşallah maşallah.
Ha, şuraya otur beğenirsen. Gel.
Al oradan. Bak.
Afiyet bal olsun herkese.
Burası evet. Biraz şey.
Oh.
E, Ne?
Hay maşallah vallahi ne güzel dolduruyorsunuz yemekler, çörekler, börekler.
sandalye biraz şey geri. Aa yo yo iyi ya bir şey olmaz. Ya bak yer var zaten şöyle gel. Yo niye bu kadar san evet sandalye şey yaptınız?
Yer çok, yer çok abam. Sandalye çoğumuz.
Nerede
Tamam Ela, Berkay,
Sen o
Ha, Ela nerede?
Esra.
Ela kalkmaz ha.
Ela daha uyuyor. He, o zamansa daha ne?
Yapmaz uyanmaz.
Yok şeker
Şu yoğurt şeysi.
Ha şu
sana.
Bana çoban ekmeği ver.
Çoban ekmeği mi?
Daha o Bak kıymalı ekmek dedim.
Çoban ekmeği verelim.
Bunu yiyecek bu misafir var. Sen sana bir daha yaparım sonra.
Tamam tamam bırak. Ne istiyorsan onu ver.
Bir tane yaptım.
Sen ne istiyorsan onu ver.
Çoban ekmeği ne oynuyorsun?
Çoban ekmeği bu mu oluyor?
Bunu diyor.
Tamam ver.
Tamam biraz ver ona ya. Bir şey olmaz.
Ver ver çoban ekmeği iyidir.
Adam, kadın ay, ay, şey adam.
O çoban ekmeği. Sakin, sakin, sinirlenmeyin.
Ver ver bir tane. Balım.
Bak görüyor musunuz?
Ben de çoban ekmeği.
Vallahi bizi kınarlar. Vallahi bizi kınarlar.
Burcu.
Peynir istiyor mu?
Sana bu Burcu.
Vallahi bu 112'ye ilan oluruz.
Peynir istiyor mu?
Yok.
Ha. Gelemedim. Biraz.
Ela'yı kıymalı ekmek ayırayım. O kıymalı yiyor.
Yiyor mu?
Yemez başka ekmek.
Hı.
Bu adam çay içmiyor mu?
Bismillahirrahmanirrahim.
Çay çay içmiyor mu?
Yoksa bardağı bulmuyor.
Oralet içiyor.
Öyle mi?
Aa.
Kral oralet içiyor mu?
Bak tabağına bundanlar bunlardan alabilirsin oğluşum. Murat yabancı gibi görme. Orada biz her şeyi gördük.
Hı.
Her şeyi idare ettik. Burada da koca karıyı idare edeceğiz.
Görüyorsun değil mi? Oğluşum diyor sana. Yiyor mu?
Havaalanından doğru direkt niye gelmediniz buraya ya?
Yeter mi?
Sofra hazırdı.
Ya evet dedi.
Şu böreği yapmışız Esra nasıl güzel.
E, aynen.
Evet Esra su böreği yaptı her şeyi hazırladık.
Ya biz şey e, kalabalık olmasın valla.
Siz de gelecek diye. Olur mu canım öyle şey?
Bakma bak Murat ben sen
Bugün öyle şey.
Neydi?
titizlik ben herkesin evinde yemek filan yemem. Ben çocuklarım benim
Kız ne bir titizi ya.
Bu da ye-
çocuklarımın bardağından bile su içmem çünkü affedersiniz abi.
Bunlar bunlar noktasından fare eksik olmuyor ya.
Ya bırak şöyle.
Bunlar bunlar yalan desin.
Ya.
Yalan desin hadi. Yalan mı?
Ne yapalım şimdi engel olamıyorsun ki dışarıdan gelen.
Anneciğim bunların elbiseleri yedikleri peynirleri farelerin yedikleri peyniri yiyorlar. Ne titizinden bahsediyorsun sen?
Ya öyle diyorsun. Onlar gördükleri gi- gibi hemen her şeyi attılar biliyor musun? Her şeyi yeni aldılar.
İki gün, iki gün arabanın içinde yattım lan.
İki gün arabanın içine attı. Hayır ama titizlikten değil korkudan.
Bak ekmek.
Bir gittim.
Her yerde.
Dayı bir gittim kahvaltı yok bir şey yok dedim. Bu ne dedim ya? Çay bile mi demlemiyorlar?
Hmm.
Hmm.
Murat olunca demliyoruz diyor çayı.
Aynen.
Ay lokantaları geziyorlar. Ne pis nasıl yiyorsunuz gidip de ya. Şu telefonda görüyorum ya.
Evde böcek öldürüyoruz mesela şey öldürme işini yapıyor ama atma işini ben bu diyor ki bana anne alır mısın?
Hey.
Bu an bir oralet yapsana şuradan. Az, az atacaksın şimdi.
Ben yiyemem öyle şeyleri vallahi Allah korusun.
Şimdi hanginiz şey hanginiz boncuk hanginiz
Orada aç kaldım da yedim. Bak portakal.
Dursun dursun alırım ben.
amcanın ismi ne?
Abi ben ik- ikisi de değilim.
Bence sen
İkisi de beni sevmiyor. Hatta nefret ediyorlar.
Ben seviyorum. Evlatlarım iki gözüm var ikisi de benim için aynı. Değişen bir şey yok.
bence de.
Vallahi dört torunum iki kız iki gözüm var.
Vermiyor mu?
Dünya bir yana onlar bir yana.
Çocuğu ne yap? Bak ya.
Ben çocuğa vallahi bir şey yapmadım.
Hayır.
Ben sonradan gittim yanına.
Hayır Lina, Lina'dan dolayı şey yapıyor herhalde.
Peşin
Utandı o utandı.
Evet utandı.
Hayır çocuk yemeden içmeden de getirecek.
peşinde koşar.
Ya çocuğu getir şuraya.
Yeme, yemeyeceğim diyor.
Gelmiyor mu diyormuş, gelmiyormuş.
Gelmez gelmez.
Zaten şeyden önce yemeyeceğim diyordu ben. Video çektik ya.
Ha.
Ondan önce yemeyeceğim ben.
Ben çağırayım mı? Şey yapar mı?
Yok gelmez.
Gelmez.
Şu şey aradı.
Hı?
Moskova.
Neydi onun adı? Münevver.
Hmm, biliyordum.
Münevver nerede?
Kim?
Akrabası.
Hı hı.
Kimin akrabası?
Hı.
Ha.
Münevver gelmedi mi?
Maşallah.
Bugün hava güzel.
Yazın basıyor kızın kaldırıyor yani.
Kim?
Münevver. Çok idareli bir kadın böyle.
Hmm.
Tutumlu. Hadi bak bir tane al şundan.
Onun kocası gelmedi mi?
Murat sen işçisin.
Çocuğunu, çocuğunu aldı bir şey çocuğunu oturtturdu.
Hı. Gelmiş hastaymış o da. Oradaymış.
Hmm, dişi ağrıyormuş.
Hı.
Abi onunla peynir yiyin bak. Onunla peynir çok güzel olur.
Ben aldım.
O niye şey yağsız yiyor? Sen yağsız mısın diyor.
Rahatsız diyormuş o.
Gel ha şöyle otur.
Murat şundan al tabağı.
Neydi bu?
Yağsız dediğiniz ne oluyor?
Dışını böyle yağlamadı. Niye öyle boş?
Bak temiz tabak.
Dedi ya Yasin.
Hayır, yağsız dediği şey.
Adam yağlı yiyormuş. Sen niye öyle boş verdin?
Hayır o dedi kendi dedi.
Yağsız dedi.
Öyle değil.
Yok ben böyle de yerim. Bunu da seviyorum.
Bu da güzel de öyle onu demek istemedi.
Sen yağlı ekmek yemiyor dedim.
Yağsız derken iç, iç olarak.
E, çorak bu işte.
Ha yok. Versen yağlı koy bir tane.
Yok.
Yok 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 koyma.
Yani üstü üstünü yağlıyorlar. Normalde de yağlıyorlar. Bu iç
Hmm.
Ya aha koydum ya
olarak dedi.
Benim mesela.
buraya. Aha.
Heh varmış.
Koydu ya yedim
Benim mi?
O kızın ama.
onu yedim yedim. Yedim kız.
Benim mi?
Sen
Bak şunu al ama.
Dur Murat yağsız.
Dur yumurta verme. Dur yumurta verme. Kıymalı yedim.
Et, etli.
Hı.
Kavurmalı baksana. Ben baharatlı yemem.
Şey Murat'a şuradan ver oradan o yağsız yer.
Tamam alırım ben alırım.
Sen et yemiyor musun?
Ya sen yemiyorsun bana niye şey yapıyorsun?
Yağlı yok burada başka yok insan.
Yağsız ver. Murat yağsız yer.
Tamam.
O kıymalı mı?
Et yemiyor musun sen?
Dur Murat sana kıymasız.
Tamam tamam fark etmez fark etmez tamam.
Şunu vereyim. Şunu vereyim.
Et yemiyor.
Asla.
Allah. Yapıyor mu peki evde et yeme?
Bir, o kıymalıyı sen yedin Murat'a ver.
Oo. On numara.
Yani yapıyor, uğraşıyor.
Süleyman'a.
Ben kıymalı yemedim ya.
Ulan sen ben de yemedim kıymalı.
Kıymalıyı Murat Süleyman yesin.
Tamam yesin.
Sen kıymetli değil şimdi seni yedir.
Hayır sen yarı yarıya bölüşelim kardeş.
Ay, en azından yapmaya çalışıyorum.
Yok tamam ya.
Doğru mu?
Hayır kardeş yeri vallahi madam almaz benim.
Tabii tabii uğraşıyor yani. Yap, hiç yapmıyor değil.
Ha bak çok da güzel pişiriyorum.
Ama sen gelirken söyledim.
Güzel de
Ben bir de böyle şey eti kurbanda şey yaparım.
Siniri miniri her şeyini temizlerim.
Ha bizde öyle bir şey yok. Biz direkt bodozlama.
Ay onu hayatta yiyemem biliyor musun?
Ayak tırnaklarına varana kadar kasap şey kıymaya atıyoruz biz.
Lan mahsus diyor bırak şunun lafını ya.
Geçen da
Vallahi mahsus diyor ya.
e, boğa kestik boğa.
Ben o şey, o sinirleri, üstündeki derileri, sinirleri, her beyazları, her şeyi
Biz de, biz de ayıklıyoruz öyle.
Dinliyor musun beni? Bak dinle dinle. Boğa kestik boğa.
Esra ikimiz.
Hani uzun bir şey var ya onu da at onu da at at diyor at. Onu bile kıymaya attı. Ay midem bulandı.
Bak millet yemek yiyor, yemeyecek burada.
Vallahi buradan hiç şey olmaz.
yeriz yeriz bir şey olmaz. O kadar tiksinmiyoruz.
Hadi şunu, şunun yarısını al.
Berker.
Berkar gel.
Gelmiyor.
Gelmiyor mu?
Aa.
Bebek yemesi.
Senin şeyi bundan korktu.
Allah Allah Allah.
Kimde?
Lina'dan.
Lina'dan korktu.
Aa, niye?
Arkadaş olacaklardı ondan ne güzel Süleyman.
Allah Allah.
Ben ne yaptım ya?
İşi bozdu.
Hı.
Niye?
Kız gitti sarıldı hatta.
Benim kızı sarıldırmışlar ya. Allah'ım yarabbim. Ay.
O da diyor ya sarıl dedi diyor ne yapayım diyor. Şunu tut hele şunu.
Anneciğim.
Esra şunu böyle versene bana.
Öyle biri sarıl deyince sarılma sakın tamam.
Şuradan mı?
Ha öyle her herkese herkesin her dediğini yapma.
Hayır amcası ona sarıl dedi.
Ha ama benim kızım şey çok içten ve sevecen o yüzden.
Kulağın deliyim mi? Evet. Evet, Lina. Lina kulağını deleyim mi kızım? Bir tane delelim be.
Bak senin derdiklerin işte.
Kim deldi o kulağı? Kim deldi kulağını?
Ümre'de de böyle çıkıyor mu?
Süleyman amcam dermişti.
Her gün ekmeği diyor Ümre'de.
Ne diyor?
Ümidi de böyle
Ümre'de de böyle ekmekle yapıp da götürüyorlar mı diyor.
her gün çıkıyor diyor.
Orada daha şey nasıl biliyor musun? Kahvaltıdan kalkıyoruz. Bir de biz şey herkes birbirini arıyor. Hadi indiniz mi geliyorsunuz mu falan diye böyle. Kahvaltıdan sonra e, çaylar seriliyor. Kuru yemişler, kurabiyeler, kimde ne varsa börekler, kimde ne varsa hep çıkartıyor.
Ela'ya ayırdın mı anne kıymalı? Kıymalı ayırdın mı Ela'ya? Hı.
Helaya bir tane ayırdım. Uzattı bir tane yiyor.
Değil mi? Mesela otobüse biniyor, biniyoruz, bir yere gideceğiz. Herkes bir şeyini çıkartıyor.
Berkay.
Biri kuru yemiş çıkartıyor, biri kurabiye.
Nasıl yapıp da mı getirmişler?
Ha?
Çıkarıyor.
Türkiye'den yapıp getirmişler.
Hayır, hepsi doldurmuş getirmişler. Böyle poşet.
Ha.
Süle- Murat bana bir poşet aldıydı.
Kemal abi Kemal.
Almışmış her çeşit Allah razı Ya o adam bana vermiyordu.
Kemal abi. Habire habire şey.
Ben, ben şimdi ona ben ters ters cevap dedim ya. Ya o filanca yerde fistancı ölmüş diyor. Filanca yer kaza geçip ata, arabadayız ya.
Bütün şey işleri o anlatıyor. Şimdi dedi ki bir gün şey dedi boyama ha, neresi dedi Kastamonu dedi.
Gazeteciliğe git dedim.
Valis dedi şeye çarpmıştı. Ha Sinop'un valisi dedi.
Sinop'un valisi. Bana diyor ki illa telefon aç.
Öldü adam.
Aa. Ondan sonra şey dedi.
Herkes böyle bakıyor şimdi. Kemal abi niye bunu söyledi ki şimdi? <laughs> Meğersem şey söylüyor Boncuk teyze. Ya dedi sen dedi şey misin felaket tellalı mısın dedi ya. Biz dedi buraya diyor şeye gidiyoruz diyor.
Lan bir otobüs, koca otobüs çaka çaka dolu, kimse de çene yok. Bir ilahi dinleyemiyoruz onun yüzünden.
<laughs>
Açıyor, ağzını yumuyor gözünü.
Hı.
Filanca şöyle hiçbir şey yapamadan Tayyip'ten açıyor.
Ha, bunun ilahi şeyi var, kanalı var.
Tayyip dediğin Tayyip mi? Tayyip. <laughs> Tayyip aynen. Tayyip'ten açıyor.
Bunun da YouTube kanalı var biliyor musun? İlahi söylüyor bu.
Aa.
Hmm.
Tabii e, şeyde
Yok.
O kadar uğraştım söylettiremedim ya.
Sultanahmet'te.
Niye?
Söylemedi.
Benim kızımın da kanalı var.
Hmm.
Dur ben sana başka geçeceğim.
Bilsene.
Yok kırmızı.
Murat'a ödemiş bilmez. Esra.
Ben yemeyeceğim galiba.
Sağ olun. Tamam.
Bak Benim kaçığıma yağıyor.
Ha.
Ya hayır öyle olmuş derken şöyle yani şey
Lina az kızsana Lina.
Eyvah eyvah.
sinirli yapınız var diyorsunuz ya Boncuk abi.
Evet. Sen önceden sinirli bir yapın mı vardı?
Yo şu anda da ben öyleyim. Şey e, dün işte müşteri al.
Allah sabrı yok diyemedi bir türlü.
Dün müşteri aldım bir tane gidiyoruz. Ya şey sinyal vermeden geçiyor. Ben de böyle söylüyorum diyorum ki he çok güzel oldu falan diye böyle oldu mu şimdi falan diye. Bir baktım yanıma şey.
Ya ben.
Dedim ki ablacığım sen kusura bakma. <laughs> Ben dedim biraz böyle şeyim. Ama şey de şeye gelemiyor.
O.
Ne diyorlar ona?
Haksızlığa gelemez bu kadın.
He, haksızlığa gelemiyor değil mi?
Peki bizim aramızdaki olayı anlatayım mı?
Ha, hangisi?
SSK'nın oradakini.
Hmm.
Dur anlatayım.
Bir daha misafirden düşürüyorsun.
Esra. Bunlar sevgili tamam mı? Bu da hastaneden çıkmış. Oradan. Ee, ben de dedim ki
Yapma.
Oğlum niye deşiyorsun?
bak dinle dinle.
Bak bunlar sessiz sedasız beni bıraktı.
Dur dur bir dakika dur.
Dur.
Ben de dedim ki ee, ne yapıyorsun? Nereden geliyorsun? Hastaneden dedim geliyorum falan filan.
Ha.
Ha ben dedim
Ya hayır ne sevgilisi?
Belli beni de.
O zaman evliyiz.
evli miydiniz?
Tabii canım.
Dur bir dakika e- evliydiniz.
Aa,
O, tam hatırlamıyorum. Neyse dedim Murat'ı Murat dedim bir karının yanında gördüm dedim. Anam bu bir bağırmıyor.
şakasına söylüyor biliyor musun?
Bu bana bir bağırmaya başladı. Siz nasıl insansınız? Kız sus diyorum.
Bu şok, bu şok.
Şerefsizler diyor. Kız sus diyor. <laughs> Sus rezil oldum sus. <laughs> Hala var ya. Sonra Murat'ı aradım. Dedim oğlum böyle lan diyor sen salak mısın öyle şey söyler mi bana? <laughs>
Hmm.
Ya.
İkisi de güzel çek.
Kadın dişi sinek yok o dönem beni bir araya koymuyor. Sen gidiyorsun karıyla gördüm diyorsun.
Hayır bir de akşam şimdi şey e, otobüsçüye şey yaptı. Paket veriyoruz. Bu diyor ki bana şimdi önceden tembihliyor.
Heh.
Sen diyor sakın diyor ağzını açma sakın bir şey deme diyor. Bak diyorum o zaman ben gideyim çünkü diyorum adam bir şey derse ben durmam susmam diyorum tamam mı?
Ya.
O ara bu da şey yaptı. Otobüsü aldı paketi.
Heh.
Bu da para verdi.
Heh.
Adam şöyle kıvırdı etti parayı. Sen dedi bunu al dedi. Paketi de indirdi.
Paketi de indir dedi.
Şimdi bu adama ne diyeceğim?
Sen ne yaptın?
Ondan sonra neyse dedim ki ben de hiçbir şey demiyorum susuyorum, <laughs> susuyorum dedim. Tamam mı? Konuşsaydım bak dedim adamın aklından gelecek.
Gelirdin vallahi.
Sonra dedim adam gidiyordu dedim ki madem dedim inecek niye alıyorsun dedim böyle baktı bana böyle yani. Ondan sonra neyse Gebze'ye gittik. Gebze'de de adam şey diyor. Yine parayı beğenmiyor. Sonuçta şey yapmayacaksın hani.
Ya bir dakika sizin e, yazmana nereye gidecek abi?
Kırıkkale'ye gidecek.
Ha Kırıkkale gidecek.
He, şey baskı olacak da.
Baskıları orada yaptırıyoruz.
He.
Ha.
Oradan gelecek geri.
O da sadece atacak. Otobüsün altına atacak yani. Başka da hiçbir şey yapmayacak. Yani şey gibi.
Poşetleri bantladım.
Ha, biz her şeyini hazırladık sadece.
Tülbent işi. Girecek yani.
Ha sırtında taşımıyor, ikramda bulunmuyor.
A- 600 lira para istiyor.
600 lirayız tabii.
Önce bin lira diyor. Bin lira dedi. Dedim bin liraya verdikten sonra bilet kestiririm ben dedim.
On...
Koltukta götürün bunu bagaja da attırmam dedim yani.
Bak, baktım bu konuşuyor tamam mı? Adam dedi ki işte diyor. Dedim abi ne yapıyorsun gözünü seveyim dedim yani şey sırtında mı taşıyacaksın dedim altına koyacaksın atacaksın işte diyor işte şey diyor maaş olmuş bu kadar diyor sigorta şey e, neydi asgari ücret olmuş bu kadar. Ne yapalım dedim asgari ücret şeyi size biz mi verelim dedim.
Ha, biz mi yapalım?
Ondan sonra ben şöyle çıktım kendi kendime
Niye? Bir şey yemedin.
Değil mi?
konuşuyorum. Sonra bu şey dedi işte şu dedim olmuş bu kadar bu olmuş bu kadar dedim ki
Onu yemez o. Onu da yemez. Sen simit yiyor musun? Simit.
Bizden önce kahvaltı yaptım.
abi dedim çalışmayın o zaman dedim.
Ha.
Ben çorba içtim.
Aynen böyle bak. Abi dedim çalışmayın o zaman yani şey işinizden hoşlanmıyorsanız beğenmiyorsanız parayı dedim çalışmayın o zaman dedim.
Erken kahvaltı ha.
Aynen öyle.
Çalışmayacak zaten dedi.
Ne istiyorsun?
Çay ya da meyve suyu diyor ya.
Otobüste bulamayacaksınız dedi.
Aa,
Şeyle gideceksiniz. Gider dedim herkes
Ya bak
böyle içer mi bunu?
nasıl istiyorsa öyle gider
içer içer.
Meyve suyu var var.
dedim ben.
Burada.
Yok olsa da
Tehdit ediyor be.
He çalışma dedim ya.
Ayşe sever yemek içer mi?
Ha?
Bu da diyor ki bana şimdi.
Ay istese diyemiyorum ben.
Ice tea vardı Ice tea.
İçer içer.
Ay iste götür var işte.
Ice tete diyor.
Bu da bana diyor ki ben diyor sen diyor niye karıştırıyorsun ortalığı diyor.
Karnın tok olsa da misafir yanına oturacak.
Ben diyor konuşacaktım diyor onunla daha diyor.
Evet.
İyi dedim o zaman ben dedim uzaklaşıyorum karşıdan bakıyor buna tamam mı? Adam ama nasıl biliyor musun? Bunu izliyor. En sonunda buna şey demezler.
Şimdi şey
Şeytan ya.
Aramış diğer otobüsçüyü demiş ki 300 lira verecek alma.
Otobüsçü arıyor diyor ki 400 400'den aşağı almıyorsun diyor.
Otobüsçü yoldayken aramış. He.
Paket var burada diyor.
Tabii.
Adam da diyor ki ne bana otobüs şeyi şoförle
Siz Pendik'ten Gebze'ye gittiniz.
Tabii.
Pendik'ten Samandıra metroya gittim. Parayı beğenmedi metrodaki.
Hmm, bıraktım.
Oradan da Gebze Otogar'a gittim koltuk.
Peki otogara kadar zaten o kadar para harcadın.
Hmm.
Olsun. Ona vermedim ama en azından.
iddia değil mi bu?
İnat değil. Valla Kırıkkale'ye de götürürdüm.
Allah Allah.
Gitmek istemedim.
Al bakalım.
Gözüm kesmedi gecenin bir yarısı.
Şunun sandalyesini öne doğru çeksene.
Onun sandalyesinde bir şey.
Ne yapacağız çay?
Ha çay içti mi şeyde?
İçmez mi? Çayı ne yapıyoruz biliyor musun? Bir gün ben salladım çayı içine bıraktım öyle getirdik. Aa dedi ben dedi bunu içemem dedi.
Gece uyuyamam diyor.
Ben diyor bunu içemem diyor.
Biz gece çoğunlukla yatmadık değil mi kız?
Ama ondan yok.
Hep şeye gittiler.
Peçete mi?
Ondan sonra dedik ki nasıl içiyor bilmiyoruz
Simit var. Simit ye.
Ne istiyor?
yani açık diyor.
Şeyden istiyor.
Peçete mi istiyor?
Neydi o?
İki yalı mı?
Biz katmer diyoruz. Siz ço- çoban
Ha.
Ha.
Hep yediniz mi çocuğa bırakmadan onu?
ekmeği mi diyorsunuz?
E, dedim de anladınız mı?
Tamam olsun yapacak bir şey yok.
Ben ne bileyim onlar geleceğini fazla.
Simit ye simit.
Bir şey olmaz anne.
Ben bir dahakine sana çok daha çok yaparım.
O bir dahakine sana çok yapar.
Ben sana şey
Çok yapacağım ondan.
Tamam mı?
e, böyle açık yapacağım bir tane.
Yok.
Tamam mı?
Bunlar ıspanak niye?
Ondan yapacağım ben ona.
Yeme.
İkiye alayım mı seviyor?
Ha.
Hmm.
Al çorba şey simit.
Onun için dedim ya siz hemen yanlış anladınız beni.
Bir simit bir şey.
Ben biliyorum dedi.
Ha? Ondan sonra çay
Biliyorsa niye ayırmadın bir tarafa?
Ya ayırdı mıydın işte oradan isteyince oraya verdim.
çay içiyor biz buna çay getiriyoruz. Dedik ki en son nasıl çay içiyor?
Ne çarpıntı.
Açık getirdik açığı da olmadı. Koyu getirdik koyu da içmedi. En son şey yaptık. Herkes öğrendi artık nasıl çay içtiğini.
Ha.
Biz mesela bardağını getiriyorduk. Çayını da yanına koyuyorduk. Bu ne yapıyor biliyor musun? Bir çay.
Bir kere batırıyor.
Şimdi Münevver öğrenmişti. Münevver çay getiriyor buna. Ee, iki bardak yapıyor sıcak su. Bununkine bandırıyor, çıkartıyor.
Sen
E sen
Ondan sonra
kendinkine koy.
önce sen kendin bir kere gösterseydin ya bana şöyle yaptın diye.
kendikini, kendininkini artıyor.
Adam ne bilsin senin bardağını?
Gösterdim gösterdim.
Evet, sonradan
Oraya.
Palamut da çıkıyor mu orada?
gösterdi işte.
Palamut
Ümre'de.
Sonra da bir de, biz de öğrendik.
var balık çeşitleri var da şeyde satılıyor marketlerde
Çıkıyor ya.
Deniz var deniz.
var.
Yapıp getiriyorlar mı?
Yapıp getiriyorlar mı bilmiyorum. Hiç denemedim.
Balık çıkmadı bizde varken orada.
Korkuyormuş senden. Bak.
Hı. Ki kız git şuradan korksa ben bu hale düşer miyim kız?
Hı, hangi hale düşmüş?
Geldi yine beni.
Getiriyorlar mı?
Kız balık hiç yedik mi?
Allah bir şey yapıyorlar.
Yok balık görmedim ki ben.
Balık vardı ki tavuk gibiydi ya sen tavuk diye yediysen bilemiyorum.
Kız ben hiç balık görmedim.
Aa balık çıktı çıktı.
Çıktı ya balık.
Ben et, balık onları hiç yemedim zaten.
Onu yemiyoruz.
Allah Allah ben niye görmedim ki?
Şey gibi böyle tavuğun o nuggetlar magıtlar gibi çıktı böyle.
Gelmiyor mu? Gelmiyor mu?
Gelmiyor. Tablet, tablet istemiyor.
Bak ah çıkmış çıkmış.
Vardı.
Yok bir akşam.